Ben size çok teşekkür ediyorum. Şimdi ben her zaman şundan şikayet ederim. Derim ki keşke anlatmak istediğim anlaşılsa. Benim anlatmak istediğim, yine aynı kelimeyi söylüyorum. Başında dedim ki bu memleket hep yellahçilerden zarar görmüştür. Ben bu sözümün arkasındayım. Bu sözümün dışında mesela diyorum, diyorum işte yellahçı insan kendi menfaati için yapmayacağı şey yoktur. Haram olan şeyi dahi helal görür. Yani dinin haram kıldığı şeyleri dahi menfaati için helal görür. Ve orada bir kelime kuruyorum. Diyorum ki hatta tarafkirlik yaptığı parti yanlış karar dahi alsa kendisi alkışlar. Bakın ben bunu söylüyorum ve orada bunu da kullanıyorum. Diyorum ki kendi görüşü yoktur. Ağam bilir, paşam bilir, reisim bilir. Şimdi burada özellikle cımbızla çekilen kelime reis. Ben şunu söyleyeyim, hepimiz Güneydoğu bölgesinde yaşıyoruz. Aşiretlerin önde gelen büyüklerine reis denilir. Bunu bütün Güneydoğu bilir. Zaten konuşmamın içeriği de o şekilde geliyor. Ağam, paşam ve reisim bilir. Şimdi buradan bu kelimeyi seçip bir yerlere monta etmek gerçekten beni çok rahatsız ediyor. Bakın benim ailemin duruşu bellidir. Benim babam bu memlekette elli sene boğaz patlatmıştır birleştiricilik adına. Çünkü biz muhabbet fedaisiyiz. Bizim husumete vaktimiz yok. Biz birleştiriciyiz. İslam bize bu ahlakı veriyor. İnnemel müminune ihvetun. Ben orada bundan bahsediyorum ve diyorum ki kendi görüşünüz olsun. Birileri sizi yönlendirmekle değil, hakkı, hakikati görün, ona göre yaşantınızı kurun. Maalesef bu sözümüz çarpıtıldı. İşte biz sanki malum bir partiyi başka partilere tercih edermişiz gibi. Hayır. Benim siyasi görüşüm bütün partilere eşitimdir. Benim için hiç fark etmez. A partisi, B partisi, C partisi. Çünkü bütün partiler bir görüşü temsil eder. Ve ben de o görüşlere saygı duyarım. Ortada durmuşum. Bütün partilere eşit mesafedeyiz biz. Fakat bu sözümüz ne anlamdaysa fazla farklı şekilde lanse edildi. Ve bu gerçekten beni çok üzüyor. Üzülüyoruz. Ama ben inanıyorum ki kardeşlerim benim meramımı anlamışlardır. Anlatmak istediğimi anlamışlardır. Çünkü yine aynı şeyi söylüyorum. Bu memleket bizim. Bu memlekete gelecek en küçük bir zarar başta bana gelsin. Askerlik yaptık on sekiz ay bu vatan için. Keşke Rabbim bizi bu ülkede şehit olarak canımızı alsa. Memleketimi seviyorum, ülkemi seviyorum. Ama bazı sözleri söylediğimiz zaman da sanki bir tarafa yakınmışız gibi bizi lanse etmeleri bizi çok üzüyor. Ama ben inanıyorum ki kardeşlerimiz bu açıklamadan sonra bizim ne demek istediğimizi anlayacaklardır. Benim için hiç fark etmiyor.
Benim için Kürdü, Türkü, Lazı, Çerkezi, Arabı, şu, bu hiçbir zaman için benim, benim için fark etmiyor. Biz insanımızı seviyoruz, biz insanlığı seviyoruz ve biz ülkemizi seviyoruz.
Bir tepkiyle karşılaştınız mı?
Evet değerli kardeşim, Allah sizden razı olsun. Ee, bazı kesim bizi gerçekten tebrik ediyor. Hocam diyor, toplumun kanayan bir yarasını gündeme getirdiniz. Hakikaten yellehçilik, yağcılık, yalakalık bu memleketin kanayan yarası. Bakın sözümün arkasındayım. Çünkü neden? Yellehçilik ve yağcılık hakikatin önünde bir perdedir. Hakikati perdeler. Ben bu konuda sözümün arkasındayım. Ama tepki aldığımız yerlerde var. Ya sen bizim partiye mi söyledin? Sen bizim oluşuma mı söyledin? Kardeşim benim kimsenin partisiyle işim yok. Bizim duruşumuz bellidir. Ailemin elli yıldır duruşu bellidir. Ve benim hizmetlerim bellidir. Ben bu memlekette gecesini gündüzüne katan birlik beraberlik adına, hatta geçen hafta bir programım vardı. Ben orada dedim ki gelin bu memlekette bir uyuşturucu belası var. Elimizi beraber taşın altına koyalım. Anket yapalım. Hangi mahallede uyuşturucu kullanımı çoksa biz sivil toplum örgütleri olarak gidip bu mahallede nöbet tutalım. Ben bu kadar ülkemi, insanımı seven bir insanım. Fakat dediğim gibi konuşmamız içerisinden seçildi ki bu konuşmam çok uzun. Uzun bir konuşmanın içerisinden seçildi, alındı ve bu şekilde lanse edildi. Ben hiçbir partiye yakın değilim. Ben ortada durmuşum. Bütün partideki kardeşlerimiz, bakın kardeşlerim diyorum, hepsi bizim için aynıdır ve ben hepsine eşit mesafedeyim. Buradaki reis kelimesi de açıkladığım gibi Güneydoğu'da aşiretlerin önde gelenler reis denilir. Ben bu anlamda açıklama yaptım. Ne olursunuz lütfen benim de doğru anlaşılmam adına konuşmalarımız doğru anlaşılsın inşallah.